Evet arkadaşlar, diziler konumuzun ikinci videosunda da birlikteyiz. Ben yine Yasin Hoca. Bu sefer diyeceğiz ki indirmeli dizi ve indirme bağıntısı, indirgeme bağıntısı diyeceğiz arkadaşlar. Bir terimi kendinden önceki veya birkaç terime bağlı olarak yazılan dizilere indirgemeli dizi, tanımlama bağıntısına ise indirgeme bağıntısı denir arkadaşlar. Şimdi bizim ilk örneğimizde bakın AN artı 1 eşittir 3 çarpı AN ifadesini vermiş. A1 eşittir 9 olduğunu soruyor. Vermiş. Bize ne istiyor arkadaşlar? A38 istiyor. İlk olarak bakın küçük terimi vermiş, o zaman AN'den başlıyorum. N eşittir 1 için diyorum. A2 eşittir ne gelecek? 3 çarpı A1 gelecek arkadaşlar. Daha sonrasında n eşittir 2 için dedik. A3 çarpı diyeceğiz, eşittir diyeceğim. 3 çarpı A2 diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında bakın hemen n eşittir 3 dedim. A4 eşittir 3 çarpı ne gelecek? A3 gelecek. Bakın bunları bu şekilde nokta nokta en son neyi elde edeceğim ben? A38 elde etmek istiyorum. O yüzden diyorum ki n yerine ne yazayım arkadaşlar? 37 yazayım. Bakın n yerine 37 yazdığımız takdirde A38 eşittir ne gelecek? 3 çarpı ne olması lazım arkadaşlar? A37 olması lazım. Bakın şimdi A1'i yerine yazdım. Şurada ilk olarak 3 çarpı A1 ne? 9. 9'un ikinci kuvveti. Yani tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri toplarım. 3'ün neyidir arkadaşlar? Küpüdür. Aynı şekilde bakın 3 üzeri 3'ü burada yerine yazarsam 3 çarpı 3 üzeri 3. Çünkü A2'yi ne bulduk biz? 3 üzeri 3 bulduk. Burada yerine yazdım. Ne buldum? 3 üzeri 4 buldum. Aynı ifadede A3'ü yerine yazacak olursam arkadaşlar 3 üzeri 4 buldum. 3 çarpı 3 üzeri 4'ten A4'ün cevabında ne bulacağız? 3 üzeri 5 olarak bulacağız. Bakın arkadaşlar fark ettiyseniz terim sayımız burada ikinci terim, yani A2 istediği alt indisimiz 2 olduğu için 3'ün kuvveti ne? 3. Alt indisimiz 3, 3'ün kuvveti ne? 4. Alt indisimiz 4, 3'ün kuvveti ne arkadaşlar? 5. Her seferinde ne geliyor? Bir fazlası geliyor. O zaman benim A38 ifademizde ne gelecek arkadaşlar? 3 üzeri 39 olarak gelmiş olması lazım arkadaşlar. Alt indisin bir fazlası olarak. Genelde bu sorularda bu şekilde bir kural ya da buna benzer bir mantık olarak çıkması lazım. Hemen bir sonraki sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 2011 LYS'de çıkmış. Demiş ki bize A1 eşittir 40 ise AK artı 1 eşittir AK eksi K. K'ya da birden başlamış sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Benden istediği A8'i istiyor arkadaşlar. A'nın 8. terimini istiyor. Hemen şöyle dedim. A1 için arkadaşlar K eşittir 1 için dedim arkadaşlar, yazdım.
A2 eşittir ne gelecek? A1 eksi 1. Hemen K eşittir 2 için yazdım. A3 eşittir arkadaşlar ne gelecek? A2 eksi ne olması lazım? 2 olması lazım. K eşittir 3 için arkadaşlar A4 eşittir A3 eksi ne gelecek? 3 gelecek. Nokta nokta dedim. En son A8 elde etmek için K yerine ne yazıyorum? 7 yazıyorum arkadaşlar. A8 eşittir A7 eksi ne olması lazım? Burada K yerine 7 yazdığımız için 7 olması lazım. Bakın arkadaşlar, ben bunları taraf tarafa topladığım zaman sol taraftaki A2 ile sağdaki A2 birbirini ne yapar? Götürür. A3 ile A3 birbirini götürür. A4 ile A4, A5 ile A5, A6 ile A6, A7 ile A7 birbirini ne yapacak? Götürecek. Sol tarafımızda kalan A8 eşittir. Sağ tarafımızda kalan ne? A1. Bir de bakın buradan eksi 1, eksi 2, eksi 3 nokta nokta nereye kadar arkadaşlar? Eksi 7'ye kadar olan sayıların toplamı. Hemen burayı düzenliyorum. A8 eşittir. A1'in değerini ne vermiş arkadaşlar? 40 olarak vermiş. Yazdım 40. Burayı da eksi parantezine alırsam 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta ne gelecek? 7 gelecek. Hatırlayın, bizim şöyle bir formülümüz vardı. 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta n'e kadar olan sayıların toplamına biz nasıl yapıyorduk? N çarpı n artı 1 bölü 2 olarak ne yapıyorduk arkadaşlar? Buluyorduk. Burada da hemen 40 çarpı 40 eksi dedim. 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamı 7 çarpı 8 bölü ne? 2. Buradan 40 eksi 21'den arkadaşlar cevabımız ne gelecek? 19 olarak gelecektir arkadaşlar. Geldik hemen bir sonraki sorumuza. Hemen buradan işaretleyelim cevabımızı 19 olarak. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar gene bize bir dizi vermiş. Diyor ki buradaki A n artı 1 eşittir 13 eksi n bölü n artı 1 çarpı a n demiş. A1'in 2 olduğunu söylüyor. Bizden A8'i istiyor arkadaşlar gene. İlk öncelikle n eşittir 1 için diyorum arkadaşlar. Yerine yazdığım zaman A2 eşittir. Bakın 13'ten 1 çıkarttım 12. 1 ile 1'i topladım arkadaşlar. Ne geldi? 2 geldi. Çarpı 1 de neyimiz var? A1'imiz var. Hemen n eşittir ne diyeceğim arkadaşlar? 2 için. Buradan A3 eşittir ne gelecek? Bakın 2'yi yazdığım zaman burası 11. Buraya yazdığım zaman 3. Yani şu paydası 1 azalacak. Payımız 1 azalacak. Paydamız 1 artacak arkadaşlar. Burası da ne? A2. Hemen n eşittir 3 için A4 eşittir ne gelecek? 10 bölü 4 gelecek. Çarpı burası ne olacak? A3 gelecek. N eşittir 4 için arkadaşlar A5 eşittir. 1 azalttım 9, 1 arttırdım ne olacak arkadaşlar? 5 olacak çarpı A4'ümüz. N eşittir 5 için arkadaşlar ne gelecek? A6 eşittir 8 bölü 6 diyeceğim çarpı A5. Hemen buradan n eşittir 6 için arkadaşlar A7 eşittir 7 bölü ne gelecek? 7 çarpı A6 geldi. N eşittir 7 için arkadaşlar A8 eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Bir azalttım. 6 bölü 8 çarpı bir de burada neyimiz var? A7'miz var. Bakın arkadaşlar burada çarpma. Bir öncekinde toplama olduğu için her tarafı ne yaptık? Topladık. Burada da her tarafı ne yapacağım? Çarpacağım. Bakın çarptığımız takdirde şuradaki A2 ile A2 sadeleşecek. A3 ile A3 sadeleşecek. A10 ile pardon A4 ile A4 sadeleşecek arkadaşlar. Bunların A5, A5, A6, A6, A7 ve A8'lerin hepsi ne yapmak zorunda? Sadeleşmek zorunda. Sol tarafta kalan neyimiz var? A8'imiz var. Eşittir. Geldim sayıları yazıyorum. Bakın 12 bölü 2 ne yaptı? 6 yaptı. Çarpı dedim. 11 bölü 3 yazdım hemen. Çarpı 10 bölü 4 arkadaşlar. Onu da yazdım. Çarpı dedik 9 bölü 5. Hemen yazdık. Çarpı dedim arkadaşlar 8 bölü neyimiz var? 6'mız var. Daha sonrasında 7 bölü 7'den 1'imiz var. Bir de 6 bölü neyimiz var arkadaşlar? 8'imiz. Bir de en son yukarıda neyimiz kaldı? A1'imiz kaldı. Hemen şöyle dedim. Bakın şunlar sadeleşti gitti. Daha sonrasında ne yapabilirim? Hemen şöyle diyorum. Şuradaki 6 ile şuradaki 3'ü sadeleştirdim. Burada 2 kaldı arkadaşlar. Buradaki 2 ile 4'ü sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. Hemen şurada 2 ile 5'in çarpımı 10. Yukarıdaki 10'u götürdü arkadaşlar. Bakıyorum paydamızda kalan hiçbir şey yok. Payımızda ne kaldı? 11 ile 9 kaldı. Yani şuraya yazdım. A8 eşittir 9 ile 11'in çarpımından 99 çarpı bir de neyimiz var? A2'miz, A1'imiz var. A1'in değerini ne olarak vermişti bize? 2 olarak vermişti. Çarpı 2. O zaman A8 ifadesini çarpıyorum hemen. 9 kere 2 18 elde var. 1, 18, 19. Yani A8'i ne bulduk arkadaşlar? 198 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Geldik hemen bir sonraki örneğimize. Bir sonraki örneğimizde arkadaşlar demiş ki n 2'den büyük bir tam sayı olmak üzere n'in en büyük asal bölenini bu şekilde göstermiş. Yani n'in en büyük asal böleni bu şekilde gösteriyor. AN'i tanımlamış. Bakın en büyük asal bölen 6'dan küçükse 1, 6'dan büyükse neyi alacağım arkadaşlar? Eksi 1 alacağım. Diyor ki bize buna göre A5, A6, A7, A8, A9, A10, A11 ve A12. Hemen 5'in en büyük asal böleni nedir arkadaşlar? 5'tir. 6'dan küçük olduğu için değerine ne yazacağım? 1. 6'nın en büyük asal böleni 3'tür arkadaşlar. 6'dan küçük olduğu için 1 yazdım. 7'ye geldim. 7'nin en büyük asal böleni 7 olduğu için 7 6'dan büyük. Değerimiz ne gelecek? Eksi 1. 8'e geldim. 8'imiz ne olacak arkadaşlar? En büyük asal bölenimiz 2. 6'dan küçük olduğu için artı 1. 9'a geldik. En büyük asal böleni 3. 6'dan küçük olduğu için artı 1. 10'a geldim. En büyük asal böleni 5. 6'dan küçük olduğu için 1.
11 sayımızın en büyük asal böleni 11, 6'dan büyük olduğu için eksi 1 arkadaşlar. 12'ye geldik. A12 için 12'nin en büyük asal böleni 3 ve 6'dan küçük olduğu için değerimiz ne gelecek arkadaşlar? Artı 1 gelecek. Bunları topladığım zaman bakın şuradaki eksi 1 ile artı 1 gitti. Şuradaki eksi 1 ile artı 1 gitsin. 1, 2, 3 ne kaldı? 4. Yani bunların toplamı neyi verecek arkadaşlar bize? 4'ü verecektir arkadaşlar. Geldik hemen bir sonraki ifademiz arkadaşlar. Bir sonraki ifademizde diyor ki bize genel terimi AN eşittir 7 artı 7 artı 10 artı 13 nokta nokta artı n 3n artı 1 olan dizinin 3. terimi kaçtır? Şimdi bakın genel olarak arkadaşlar bize dizileri hep şöyle verir. 4 virgül 7 virgül 10 virgül ne diyecek? 13 virgül nokta nokta virgül 3n artı 1 şeklinde verir. Eğer bize diziyi bu şekilde verirse benim birinci terimim 4'tür. İkinci terimim 7'dir. Üçüncü terimim nedir arkadaşlar? 10'dur. Ama burada toplama şeklinde verdiği için arkadaşlar benim buradaki birinci terimim ilk sayımız yani 4. İkinci terimim A2'miz ne gelecek? 4 ile 7'nin toplamı gelecek arkadaşlar. Üçüncü terimimiz A3'ümüz ne gelecek arkadaşlar? 4, 7 ve 10'un toplamı gelecek. 4 artı 7 artı 10 diye gelecek. Mesela dördüncü terimi sorsaydı 4, 7, 10 ve 13'ün neyi gelecekti arkadaşlar? Toplamı gelecekti. Şimdi üçüncü terimi kaçtır demiş. Üçüncü terimimiz bizim A3 olduğu için bunları toplarsam arkadaşlar A3 ifademizi ne bulacağım buradan? 21 olarak bulacağız arkadaşlar. Hemen B şıkkına geldim. B şıkkında demiş ki bize ilk 3 teriminin toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi yani A1 artı A2 artı ne istiyor bizden? A3 istiyor. A1'i bulduk 4. Doğru muyuz? A2 4 ile 7'nin toplamından 11. A3'ü de ne bulduk arkadaşlar? 21 olarak bulduk. Bunları topluyorum artık. Buradan 25, 11 de buradan ne gelecek? 36 olarak gelecektir arkadaşlar. Geldim hemen bir sonraki sorumuza. Dizinin kaç terimi negatiftir? Yani bu dizinin sonucu ne olmak zorunda? Sıfırdan küçük olmak zorunda. Hemen bakın eşitsizlikler konusunu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. N kare eksi 8n eksi 20 bölü 4n eksi 10 ifadesini vermiş. Ne yapıyorduk? Bunların tek tek köklerini buluyorduk. Köklerini tabloda çiziyorduk arkadaşlar. Sıfırdan küçük olduğu bölgeleri tarıyorduk. Hemen buranın köklerini bulacağım. Şu ilk arkadaşa eksi 10 artı 2 desem, n'e n desem arkadaşlar çapraz çarptığım zaman ortayı verir mi? Verir. O zaman yukarısı n artı 2 çarpı ne gelecek? N eksi 10 bölü aşağısı da 4n eksi 10. Küçüktür ne diyeceğim? 0 diyecektim. Kökleri ne yapıyorduk? Her çarpanı 0 eşitliyorduk. Buradan n'imiz ne gelecek? Eksi 2. N'imiz buradan 10 geldi. N'imiz buradan ne gelecek? 5 bölü 2 olarak gelecek arkadaşlar.
Hemen çiziyoruz tablomuzu. 3 tane kökümüz var. Eksi sonsuzdan nereye gidiyordu? Artı sonsuza. En küçük kökümüz eksi 2, 5 bölü 2 ve 10. Köklerimizi işaretledik. Geldik işarete. İşarete gelince en yüksek dereceli terimin katsayısına bakıyorduk. Yukarıdaki n kare. Bunun katsayısı ne? 1 yani pozitif. Aşağıdaki 4n katsayısı ne arkadaşlar? 4 ve işareti ne? Pozitif. O zaman artıya artıya bölersem artı kök buldum, eksi kök buldum, artı kök buldum. Ne gelecek? Eksi gelecek. Sıfırdan küçük olduğu aralığımız neresidir? Bakın eksi sonsuzla eksi 2. Tabii ki eksi 2 ve sonsuz dahil değil. Eşitliğimiz yok çünkü. Daha sonra birleşim diyeceğim arkadaşlar. 5 bölü 2 ile ne arasında? 10 arasında. Ama bizim bu verdiğimiz ifade bir dizi olduğu için, yani dizi olduğu için dizilerin genel tanım kümesi neydi? Pozitif doğal sayılarda n elemanıdır. Ne olmak zorunda? Pozitif doğal sayılar olmak zorunda. Bakın şu ilk eşitsiz şuradaki aralığımızda pozitif doğal sayı olmadığı için burayı ne yaptım? Çıkarttım arkadaşlar. Benim çözüm kümem ne oldu? 5 bölü 2 ile 10 arasında oldu. Kaç terimi negatiftir? Bakın kaç tane n değerimiz varsa o kadar negatif değerimiz vardır. Hemen 5 bölü 2 bir doğal sayı değil zaten, dahilde değil. 2,5, 2,5'tan büyük 3'ümüz var. 4, 5, 6, 7, 8 ve ne gelecek arkadaşlar? 9. Benim toplamda 7 tane n değerimiz var. Demek ki bu dizinin 7 tane terimi nedir arkadaşlar? Negatiftir arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? 7 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Hemen geldim. Bir sonraki örneğimiz arkadaşlar. Demiş ki bize AN eşittir 4n artı 23 bölü n artı 2 dizisinin kaç terimi tam sayıdır demiş. Hemen size şunu söylüyorum. Bu bir bileşik kesir. Bunu nereden anlarsınız? 4n artı 23. Bakın yukarısı daha büyük. Bileşik bir kesir. Bileşik kesirleri biz neye çevireceğiz? Tam sayılı kesirlere çevireceğiz. 4n artı 23'ü alacağım. Neye böleceğim? N artı 2'ye böleceğim arkadaşlar. 4n elde etmek için 4 ile genişlettim. 4n ne gelecek? Artı 8 gelecek. Çıkartma işlemi yaparken eksi eksi oldu. Bunlar birbirini götürdü. 23'ten 8 çıkarttım. Ne geldi? 15 geldi. Bakın bu bizim neyimiz? Tam kısmımız. Bu bizim paydamız. Bu da neyimiz arkadaşlar? Payımız. Yani yazdım. 4 tam ne gelecek? 15 bölü n artı 2. Tabi 4 tam dediğim için bunu toplama şeklinde de ne yapabilirim? Yazabilirim. Bakın 4'ümüz bir tam sayı. O yüzden 15 bölü n artı 2'nin de ne olması lazım? Kesinlikle bir tam sayı olması lazım. O zaman şunu diyebilirim. N artı 2 sayımız kesinlikle 15'in bölenlerine eşit olmak zorunda. Yani 1'e eşit olabilir.
3'e eşit olabilir. 5'e eşit olabilir. 15'e eşit olabilir. Aynı zamanda eksi 1'e, eksi 3'e, eksi 5'e ve eksi 15'e de ne olabilir? Eşit olabilir. Ama şu olması lazımdı. Dizi olduğu için n yerine ben ne yazabiliyorum? Sadece pozitif doğal sayılar yazabiliyorum. Peki bunu unutmuyorum. N eşittir. N artı 2 1'e eşitse n'i buradan eksi 1 buldum. N artı 2 3'e eşitse arkadaşlar n'i buradan 1 buldum. N artı 2 5 ise n buradan 3. 15 ise arkadaşlar 13. Eksi 1 ise eksi 3. Eksi 3 ise eksi 5. Eksi 5 ise eksi 7. Eksi 15 ise arkadaşlar eksi 17. Ama ne dedik? N elemanıdır pozitif doğal sayı olacak dedik arkadaşlar. O yüzden eksi 3, eksi 5, eksi 7, eksi 15'i ve eksi 1'i ne yapamam? Alamam. N yerine kaç tane yazarım? 1 yazarım, 3 yazarım, 3, 13 yazarım. Kaç taneymiş arkadaşlar? 3 taneymiş arkadaşlar. Geldim hemen bir sonraki ifademize. Demiş ki bize dizinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Hemen diziye baktığımız zaman 2n kare eksi 10n artı 3. Bu ne? Bir parabol arkadaşlar. İşin içine parabol girdiği zaman hatırlayın, parabolün en büyük ve en küçük değerini bulurken tepe noktasının neyini buluyorduk? K'sını buluyorduk. Peki şimdi bunun n kare yani önündeki işaret artı olduğu için bu arkadaşın kolları yukarıya olacak. Doğru muyum? Doğru. Hemen geldim. R'mizi bulalım. Tepe noktasının R'si. Eksi B bölü neydi arkadaşlar? 2A'ydı. Eksi B bölü 2A. B'miz buradan eksi 10. Önünde bir eksimiz var. Artı 10 bölü 2 çarpı 2'den ne buldum arkadaşlar? 5 bölü 2 olarak buldum. Şimdi 5 bölü 2 olduğu için kollarımız yukarı olduğu için şurada 5 bölü 2 neresi arkadaşlar? Burası. Yani benim istediğim yer aslında neresi? Burası. En büyük değerim burada olacak. Ama biz n yerine 5 bölü 2 yazamayız. Çünkü pozitif bir doğal sayı değil arkadaşlar. Bu nedir? Rasyonel sayıdır. O yüzden 5 bölü 2'nin nedir? 2,5. Bir küçüğü nedir? 2'dir. Bir büyüğü nedir? 3'tür. Ya 2'yi alın ya 3'ü alın. Zaten ikisinde neye gelecektir? Aynı değere denk gelecektir arkadaşlar. Yani 5 bölü 2'nin yerine tam sayı doğal sayı olmadığı için, pozitif doğal sayı olmadığı için ona yakın en küçük ya da en büyük doğal sayı kullanabilirsiniz. 2 de olabilir, 3 de olabilir. 2'yi yazdığımı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen A2'yi yazarsam 2 çarpı 2'nin karesinden 4 eksi 10 çarpı 2 artı 3. Buradan düzenledim. 8 eksi 20 artı 3'ten ne buldum? Eksi 9 buldum. Bakın bu A2. İsterseniz A3'ü de yazalım. A3'ü yerine yazdım arkadaşlar. 2 çarpı 3'ün karesinden ne gelecek? 9 eksi 10 çarpı 3 artı 1'de neyimiz var? 3'ümüz var. Hemen burayı da düzenliyorum. 18 buradan 21 eksi 30'da toplarsam gene ne buldum? Eksi 9 buldum. O zaman bu dizinin alabileceği en küçük değerimiz nedir arkadaşlar? Eksi 9'dur arkadaşlar. Bakın 5 bölü 2 1, Pozitif doğal sayı olmadığı için ondan bir küçük olan değeri ya da bir büyük olan değeri kullanabilirsiniz. Hem 2 hem 3'ünden birisi bizim cevabımızı ne yapacaktır? Verecektir arkadaşlar. Geldim hemen bir sonraki örneğimize. Gene a n eşittir eksi n kare eksi 4n artı 1 demiş arkadaşlar. Dizisinin en büyük değerini sormuş. Bakın bu parabolün kolları aşağıya olmak zorunda. Çünkü n karenin katsayısı ne? Negatif arkadaşlar. Peki gene neyi bulmam lazım? R'yi bulmamız lazım. Eksi b bölü 2a'dan. B'miz ne? Eksi 4. Önünde bir eksimiz var. Artı 4. 2 çarpı eksi 1'den arkadaşlar ne bulduk? Eksi 2 bulduk. Demek ki şurada bir yerde. Hemen kollarımızı şöyle aşağı indirecek olursam. Burası ne? Eksi 2 noktası. Yerine yazdığım zaman benim asıl değerim ne bulacağım? Bu bulacağım arkadaşlar. Şurada bir yerde bulacağım. Tamam. Güzel. Ama biz n yerine ne yazamayız? Eksi 2 yazamayız. Çünkü eksi 2 bir ne değil? Pozitif doğal sayı değil arkadaşlar. O yüzden şöyle söylüyorum. Bakın yukarıda biz R'yi pozitif bulduğumuz zaman yakın bir değerini aldık. Burada R'yi negatif bulursak, R'miz negatif geliyorsa arkadaşlar kesinlikle en büyük terimi ya da en küçük terimi için bahsediyorum size. N yerine ne yazarım? 1 yazarım arkadaşlar. Çünkü azalan bir fonksiyon olduğu için bakın şurası nedir? 1 en büyük değeri verecektir bize. Hemen yazdığımız zaman A1 eşittir. Eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 artı 1 dersek eksi 1 eksi 4 artı 1'den cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Hemen şöyle yazıyorum. Burası eksi 5 eksi 3 olarak ne yaptık? Bir yere yanlış yazdık arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Hemen baktık arkadaşlar. Yerine yazarsam 1 yazdım. Eksi 4, eksi 3. Evet, cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Eksi 3 olarak gelecek. Demek ki bu parabolün en büyük değeri neymiş? Eksi 3'müş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizilerin ikinci videosunu da burada bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.